Merhaba arkadaşlar. Analiz videomuza hoş geldiniz. Bir Zamanlar Çukurova dizisinde neler olacak? Dizi hakkında merak edilen bütün detaylar videomuzda. Hakan Züleyha'ya kurşun sıkanın peşinde. Züleyha yaşam savaşı verirken Hakan bir dakikada olsa Züleyha'nın başından ayrılmıyor. Züleyha'nın vurulduğunu öğrenen Fikret soluğu hastanede aldı. Fikret ve Hakan Züleyha için karşı karşıya kalacak. Fikret Hakan'dan hesap soracak. Ama Lütfiye buna engel olacaktır. Hakan Gümüşoğlu ile ilgili ortaya çıkan iddialar bütün Çukurova'yı ayağa kaldıracak. Hakan Gümüşoğlu köşeye iyice sıkışacak. Hakan Gümüşoğlu bütün gerçekleri anlatmak zorunda kalacak. Evet arkadaşlar. Bir analiz videonun daha sonuna geldik. Diziyi hakkındaki görüşlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşçakalın.